Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Cuma gününden sonra 2 liraya satılacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 11 Şubat Cuma günü itibarıyla İstanbul Halk Ekmek AŞ'nin ürettiği 250 gramlık halk ekmeğin 2 TL'den satılacağını duyurdu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Twitter hesabından yapılan açıklamada 11 Şubat Cuma günü itibarıyla İHE üretimi 250 gram halk ekmek 2 TL'den satılacaktır. Kamuoyu bilgisine sunarız ifadelerine yer verildi. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok değerli izleyicilerimiz, sağ olunuz.